Sihirli kelimeler. Bazı kelimeleri ilk duyduğunuzda anlamadığınız olur mu? Belki bir süre kelimenin ne anlama geldiğini düşünürsünüz. Bulamayınca da sözlüğe bakarsınız. Bu hikayede size sihirli kelimeleri anlatacağım. Sihirli kelimeler deyince aklınıza ne geldi? Sakın bana abrakadabra demeyin. Neden mi? Hemen anlatayım. Belki bu sözle kurbağayı bir prense dönüştürürdüm. Böylece kelimelerin sihrini çözebilirdim. Göl kenarına gidip bir kurbağanın karşısına dikildim. Usulca abrakadabra dedim. Olmadı, hızlı söyledim. Yine olmayınca heceledim. Kurbağa bana baktı, ben kurbağaya. Anladım ki abrakadabra sihirli bir kelime değilmiş. Şimdi de hokus pokus mu diyeyim? Onu da denedim. Bakın ne oldu. Bir elime şapka, diğer elime bir sopa aldım. Sopayı çevirdim, salladım. Hokus pokus dedim. Tavşanın çıkmasını bekledim. Sonra şapkanın içine iyice baktım. Tavşanı göremeyince bunun da işe yaramadığını anladım. Şimdi de elbisesi yerlere kadar uzanan bir peri hayal ettim. Eline de sihirli değnek verdim. Belki sihirli kelimelere bir örnek söyler diye bekledim. Olmayınca bir sihirbaz düşündüm. Kalın kaplı siyah kitabını açacaktı, sihirli kelimeleri yazdığı kağıdı katlayacaktı. Açan kişi de bir sihirle buluşacaktı. Tüm bunlar işe yaramadı değil mi? O zaman sizi gerçekten sihirli kelimelerle tanıştırmanın zamanı geldi. Bana da bu kelimeleri öğretmenim öğretti. Sihirli kelimelerin özel tarifi şöyleymiş. Biraz nezaket, biraz da kibarlık. Hepsi bu kadarcık. Bu kelimelerin sihirli olduğunu bilmeliyiz. İnsanları mutlu etmek için gerektiğinde kullanmalıyız. Hatta sihirli kelimeleri arkadaşlarımıza da anlatmalıyız. O zaman başlayalım mı? Kime yanlış davransam ondan özür dilerim. Böylece kendimi affettiririm. Mesela birinin koluna çarptığımda, yanlışlıkla ayağına bastığımda hiç utanmadan özür dilemeyi bilirim. Bazen istemeden de olsa sözlerimle insanları incitebilirim. En yakınımın kalbini kırabilirim. O zaman hemen hatamı anlarım, özür dileyip rahatlarım. Üstelik hatalarımızdan ders almak bize çok şey öğretir. Buraya kadar beni dikkatle dinlediğin için teşekkür ederim. Sanırım anladın. Sıradaki kelimemiz teşekkür etmek. Biri bize iyilik yaptığında, kibar davrandığında hemen ona teşekkür ederiz. Böylece mutluluğumuzu karşımızdakiyle paylaşırız.
Bize teşekkür edildiğinde ise rica ederim deriz. Belki biliyorsundur ama yine de hatırlatmak istedim. Sevdiğim kelimelerden biri de lütfendir. Bir şey isterken başına eklersek ne güzel olur. Şimdi bu sihirli kelimeyi cümle içinde kullanmak ister misin? Evde ya da misafirlikte yemek yediğinde yemeği yapan kişiye ne dersin? Bu söz de çok önemlidir. Eğer eline sağlık dersen ona emeği için teşekkür etmiş olursun. Yemek tuzlu olsa da damak tadına uymasa da bu sözü söylemelisin. Eline sağlık diyerek emeğinin karşılığını vermelisin. Peki ya sofradan kalkarken yemek yiyenlere ne demeli? Afiyet olsun, değil mi? Yemekte görgü kurallarına uyan çocuklar bunu mutlaka söylerler. Böylece birlikte yemek yedikleri kişileri ne kadar sevdiklerini belli ederler. Bir arkadaşınla karşılaştığında ona mutlaka merhaba demelisin. Çünkü sağlam dostlukların temelinde selamlaşma vardır. İyi günler, iyi akşamlar, hoşça kal, güle güle. Bunlar da vedalaşırken söylenen sihirli kelimelerdir. Yanında bir de el sallarsan sihir tamamlanmış olur. Kelimelerle aram iyi olsa da bazılarını ben de anlamıyorum. Merak edip anlamlarını araştırıyorum. Şimdi size bununla ilgili bir olay anlatacağım. Babaannem kedilerinden birinin adını Alaca koymuş. Nedenini çok merak ettim. Hemen babaanneme sordum.
Neden kedinin adını Alaca koydun? Alaca ne demek?
Meğer alaca birkaç rengin karışımı demekmiş. İlginç, değil mi? Kedisinin üzerinde hem sarı, hem siyah, hem de gri renkler var. O zaman bu adın babaannemin kedisine ne kadar uyduğunu anladım. Ertesi gün babaannemle dedemi konuşurlarken duydum. Alaca için bir kedi evi alacaklarmış. Ama biraz pahalıymış. Dedem biraz düşündü. Taksit taksit öderiz, dedi. Taksit, sarı araba demek değil miydi? Kedi evini sarı arabayla mı ödeyeceklerdi? Meğer sarı arabanın adı taksiymiş. Taksit taksit ödemek de azar azar ödemek demekmiş. Bir sözcüğün anlamını bilmemek insanı zor durumda bırakabiliyormuş. Böyle olunca üzüldüm. Anneme de durumu anlattım. Annem gülümsedi. Üzülme, bir sözlük alırız. Bilmediğin kelimelerin anlamına oradan bakarsın, dedi. Geçen seneki resimli sözlüğümü kardeşime verdim. Annem yeni sözlüğümde resim olmayacağını söyleyince hiç üzülmedim.
Annemle sözlük almak için evden çıktık. Otobüsü kaçırınca annem, "Yaya kaldık," dedi. Yaya kalmak ne demekti? Annem anlamadığımı görünce, "Sözlüğü alınca oradan bakarsın," diye beni teselli etti. Sonunda kitapçıya ulaştık. Uygun bir sözlük seçip aldık. Hemen Y harfini bulup baktım. Yaya, yürüyerek giden demekmiş. O kadar yolu yürümemizden anlamalıydım. Kitapçıdan çıkıp evimize döndük. Artık yeni kelimeler öğrenmek için insanları daha dikkatli dinliyorum. Dedem yeni evlerini gören kedilerin sevincini anlattı. O kadar çok miyavladılar ki gün boyu sesleri kulağımda yankılandı, dedi. Yankı ne demekti? İşte bir kelime avladım. Ama anlamını sen bul. Bu kez ben söylemeyeceğim. Evde hep elimde sözlüğümle dolaşıyorum. Yeni bir kelime duyduğumda ya da okuduğumda hemen bakıyorum. Anlamını öğrendiğim kelimeleri not ediyorum. Böylece hem unutmuyorum hem de gerektiğinde kullanabiliyorum. Ben kelime avlamayı çok sevdim. Üstelik öğrendiğim kelimeler derslerime de yaradı. Yeni kelimelerle karşılaşmak için bol bol kitap okudum. Aile büyüklerimden hikayeler dinledim. Onlardan da başka kelimeler öğrendim. Kelimelerle oyun bile oynadım. K harfiyle başlayan kelimeler düşündüm. E harfiyle biten kelimeler buldum. İçinde Y harfi geçen kelimeleri sıraladım. Sonra anlamları birbirinin tersi olan kelimelerle karşılaştırdım. Kalın deyince aklıma ince geldi. Ucuz ve pahalı, kirli ve temiz. Böylece sürüp gitti. Eş anlamlı kelimeleri de çok sevdim. Al bayrağım yerine kırmızı bayrağım dedim. Çünkü al ve kırmızının anlamı aynıydı. Eve konuk da gelebilirdi, misafir de. Mesela şu an öğrencisin ama belki deden sana talebe diyordur. Bir kelimenin birden fazla anlamı da olabilir. Bunlara da eş sesli kelimeler denir. Eş sesli kelimeleri düşünürsem 100 tane örnek bulabilirim. Bulamazsam ceza olarak 100 metre yüzerim. Belki yorulursam yüzüm kızarır. 100 kelimesini kaç anlamda kullandığımı sayabildin mi? Cevabın evetse eş sesli kelimeleri öğrendin demektir. Bu kadar kelimeyi keşfedince annem, "Bence artık bir hikaye yazmalısın," dedi. "Kelimelerin gücünü çocuklara da anlatmalısın," diye ekledi. Bu fikri çok sevdim. Hemen elime kalemimi aldım. Kahramanımı kelimelerle tanıştırmaya başladım. Önce güzel kelimelerden bir taç yaptım, saçlarına taktım.
Sonra abartılı kelimeler buldum. Böylece hikayeme heyecan kattım. Oysa, ama, fakat gibi düşündürücü kelimeleri de kullandım. Hikayeme bir isim koymayı unutmadım. Eğer kütüphanede rastlarsanız mutlaka okuyun. Duyarsam çok mutlu olurum. Annem, babam, öğretmenim hikayemi çok sevdiler. Bana ileride ünlü bir yazar olabileceğimi söylediler. Bunu duyunca çok sevindim. Şimdi sana bazı kelimeler vereceğim. Bu kelimelerle bir hikaye yazmanı isteyeceğim. Korkma, yapabilirsin. Çünkü sen akıllı bir çocuksun. Bu kitabı kapatır kapatmaz eline bir kalem al. Hikayeni yazmaya başla. Hikayen bir ormanda geçsin. İçinde de bir cüce olsun. Ormanın içinden bir nehir aksın. Bir kral tacını taksın. Benden bu kadar. Geri kalanını senin hayal gücüne bırakıyorum. Sevdiğin kelimeleri de hikayene eklemeni bekliyorum. Yazacak bir şey bulamazsan sakın pes etme. Biraz dışarı çık. Doğa sana mutlaka yol gösterecektir.